Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Şahin Motor Yatakları Türkiye'de ilk ve tek yatak fabrikası arkadaşlar. Yatak derken yatak yorgan değil, aman ha. Motor yatakları, yani ana kol yatakları üretim firmasının fabrikasının e, arkadaşlar sanayilerde dolaşıyorlar. Bizim gibi ustalardan e, hal hatır soruyorlar ve nacizane hediyeler bırakıyorlar arkadaşlar. Şimdi onu size göstereceğim. Evet arkadaşlar, kısaltılmışı S M'ye Şahin motor yatakları, tabii ki çay bile göndermişler arkadaşlar. Şöyle bizim en sevdiğimiz şey polar yelek. Hamido bir dene canım benim.
Onu bir çıkarayım.
Çıkar. Sana belki biraz büyük olabilir ama.
Evet işte.
Evet arkadaşlar. Sıfır yapılan ve toplanan bir motorumuza yağ basacağız arkadaşlar. Hani ilk çalıştırdığımızda yağ pompası bazen hava yapıyor, geç yağ basıncı yapıyor falan filan. Böyle bir makine üretmişler. Şahin motor yatakları. Arkadaşlar içine yağ dolduracağız ve basınçlı bir şekilde motora bu yağı vereceğiz. İlk motor çalıştırmasında motorun aşınmamasını önleyen bir cihaz üretmişler arkadaşlar. Evet Hamido dön bakayım. Otur Hamido. Kalk Hamido. Mübarek Kemal Sunal'ın şeyine döndü ya. beş otuz D P F'li partiküllü yağımızı dolduruyoruz arkadaşlar. Vanaları kapadık.
Vanaları kapadık.
Evet.
Bütün vanaları
Şimdi şurada dört litre yağ koyduk biz buna. Demek ki ağzına kadar herhalde bir on litre alır.
buradan pompalamaya başlıyoruz.
iki nokta beş bara kadar pompalayıp iki nokta beş bar demek arkadaşlar yağ pompasının bir tık üstünde yağ basmak demek arkadaşlar.
Burada e, sisteme yağ basmak için iki nokta beş bar önemli bir konu.
Evet.
E, sistem içerisindeki yağ kanallarının içerisindeki mikro yapıdaki partikülleri, e, partikül dediğim pis malzemeleri arındırmasıyla alakalı oluyor.
Evet.
Şu an iki bara yaklaştı. iki nokta beşe gelince sisteme yağ basacağız. Araç ilk marş yapıldığında rektifiye sonrası yağ kanalları boş olduğu için araba marş yapıldığından yaklaşık on on beş saniye içerisinde ideal yağlamayı gerçekleştiriyor. on beş saniye içerisinde parçalar, özellikle yatakla krank, piston, e, sekman ve silindir arasında kuru bir çalışma meydana gelebiliyor. Bu parça, bu özel alet bu kuru çalışmayı önlemesi amaçlı yapılan, e, bir özel alettir. iki nokta beş şu an gelmek üzere.
Geldi mi iki buçuk bar? Bence geçti bile. Çünkü dört yazıyor ya bak, geçti bile.
Şu an tamam.
Tamam tamam. Dünyadaki bütün motorların universal yağ muşurlarının belli başlı bir dişleri var arkadaşlar. Ona göre bütün motorların yağ muşurunun takıldığı yere göre e, sarıdan e, aparat yapmışlar. Şimdi bu söktüğümüz yağ muşurunun yerine aynı ap-, dişten aparatı takacağız. Şu olabilir. Ya da yanındaki.
Evet, şu olabilir. Evet. Oysa bir tane de pul takalım ona.
Pul mu takalım?
Evet.
Çünkü şey yapacak.
Basıncı kay. Normalde e, sistem içerisine yağ bastığımız zaman sübap kapağı ve alt karter sökük olması gerekiyor. E, bu sökük olmasındaki sebebimiz de şu. E, keplerden çıkan yağların kontrolü. Gereğinden fazla yağ kaçırıyor mu ya da hiç yağ çıkışı yok mu diye kontrolünü sağlıyoruz. O esnada da bir problem varsa araç çalıştıktan sonra arıza yapmadan ziyade, e, arızayı erkenden teşhis etmiş oluyoruz. Bu motorumuz bir üç Multijet olduğu için subop kapağı yok. Eksantrik milleri kütükle bir bütün olduğu için, e, bunda o bahsettiğim işlemi yapamıyoruz. Şu an yağ basma pompasının üç tane özelliği var. Bu özelliğinden birinci, birincisinden faydalanıyoruz. O da ne? Sistem içerisindeki yağ kanallarının tamamıyla yağ ile doldurulmasını sağlayacağız. iki nokta beş bar basınçla.
Arkadaşlar normalden motor yağını burada koymamız gerekirken şimdi yağ muşurun olduğu yerden basacağız ve bütün motorun içindeki çalışan ekipmanlar basınçlı bir yağ görecekler. İlk marş esnasında yağlı bir şekilde dönmeye çalışacak arkadaşlar.
Evet. Sisteme yağ veriyorum.
Veriyor musun?
Evet usta. Haydi bismillah. Şu an iki nokta beş bar basınçla sisteme motor yağı veriyoruz.
Evet. Bakalım.
Burada yağ haznesi seviyesi gözüküyor. Seviye altlara geldiği zaman sistemi e, kapatmamız gerekiyor.
Evet.
E, havalı bir şekilde içeriye yağ basmasın diye. Şu an yağ akışı güzel bir şekilde ilerliyor.
Şu anda içeride büyük bir basınç var. Biz göremiyoruz arkadaşlar. Basınçla yağ şu anda bütün yağ kanallarında dolaşarak motorun içine giriyor arkadaşlar.
Buradan yağ basıncının düştüğünde görebiliriz.
Arkadaşlar şu anda turboya yağ basıyor. Görüyorsunuz. Burayı elimle kapamak zorundayım alttan üstten. Çünkü açık olan sadece burası var. Turbonun kendisi takılmış olsaydı şuranın contasını bekliyorum. Contası iyi değildi. Kendisi de bu basınçtan faydalanacaktı arkadaşlar. Motor ilk çalıştığında arkadaşlar en son turboya yağ gelir. Şu anda bırakıyorum arkadaşlar. Turboya da yağ basıyor. Ve şimdi burada işlemimiz tamamen bitti arkadaşlar. Her motor toplamada bu cihazı biz kullanacağız. Şahin Motor Yatakları bize bu cihazı hediye olarak getirmiş arkadaşlar. Size göstermek için yaptık arkadaşlar. Bu şekilde şu anda içinde kalan son yağları atıyor arkadaşlar. Yağ muşurumuzu taktık.
Görseldeki ekipman, Şahin motor yataklarının özel olarak hazırladığı bir basınçlı yağlama pompasıdır. Basınçlı yağ uygulamasını doğru yapmak için motor üreticisinin tanımladığı uygun yağı kullanmanız önemlidir. Yağı pompaya ana kapaktan döktükten sonra, pompanın varsa açık vanalarını kapatıp sisteme basınç oluşturmaya hazır hale getirin.
Daha sonra yaklaşık iki virgül beş bar veya elli P S I basınç oluşuncaya denk sistemi pompa kolu ile sıkıştırın. Basınç oluştuktan sonra motora yağ basılma işlemine geçilmelidir. Motorda bulunan yağ tapaları, varsa yağ filtresinin önündeki bağlantı noktası veya yağ basınç müşürlerinin olduğu noktalar sisteme yağ basmak için uygun noktalardır. Ekipman bağlandıktan sonra vanalar açılıp motor sistemine yağı verirken, yağ pompasında basınç seviyesinin izlenip sistem ve pompada kaçak olmadığına ve basıncın minimum değerlerin altına inmediğine dair takipte olunması gerekir. Basınçlı yağın dolumu esnasında gözlem için, silindir kapağının ve yağ karterinin açık olması gerekir. Rektifiyeci ve tamircilerin, çıkan yağın durumuna göre olası montaj hatalarını ve parça kusurlarını, bu aşamada birlikte görüp tespit etmesi mümkündür. Bu yüzden bu aşamanın koordineli yürütülmesi çok faydalıdır. Çünkü gözle görülemeyecek kadar hassas sorunlar yağ basma esnasında tıkanıklık veya gereğinden fazla yağ kaçırma şeklinde kendini belli edecektir. İşlemin başarılı olduğu durumlarda hafif sızma şeklinde en uzak noktalardan dahi yağ çıkışı gözlemlenmelidir. Eğer yağ çıkışı hiç yoksa, montaj kaynaklı sıkışıklık veya farklı sebepten sistemdeki bir tıkanıklıktan şüphelenilmelidir. Bu sorun eğer giderilmez ise, çok kısa sürede, araçta arıza gerçekleşip, motor açıldığında bazı gözlerdeki yataklarda sorun yokken, sadece bazı gözlerdeki yatakların sarması sorunu karşınıza çıkar. Bunun sorumlusu malzeme, ürün kaplaması veya markası değildir. Sistemin, doğru yağlamayı oluşturamamış olmasıdır. Bütün bunlardan dolayı Şahin motor yatakları olarak, basınçlı pompa ile yağlama uygulaması yapmanızı şiddetle tavsiye ederiz. İşinizin ehemmiyeti açısından tamir işlemlerinde hata olasılıklarını çok ciddi oranlarda azaltacağını bildiririz.